Merhaba dostlarım, Oyun Gece TV ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar savaş gücü arttırma serisinin birinci bölümüyle beraberiz. Bugün savaşma gücünün bir tane yolunu göstereceğim. Bölüm 2'de yine bir tane yolunu öyle öyle göstereceğim. Bugünkü konumuz arkadaşlar birlikten savaşma, yani savaş gücü nasıl artırırız? İlk önce birliğimize giriyoruz. Biraz lag ve kasma var. Şimdi hemen bir girdikten sonra girdi. Evet. Birlik inşaatı diyoruz. Ama ilk önce şurada bir birliğe katkı yapmanız gerekiyor. Birlik becerisini geliştirerek savaşma gücünü arttırıyoruz. Ama ben de şu an 1.254.000 altın var. Ben bunun 1.200.000'ini mesela bağış yapıyorum. Mesela böyle. Evet, katkı yap diyorum. Şimdi birlik inşaatına gidiyoruz. Buradan beceri yerine geliyoruz. Burada beceri kazanı diyoruz arkadaşlar. Yani şu kısım oluyor. Bu kısım beceri kazanı diyoruz. Ve buradan bizim katkı derecesi var arkadaşlar. Tam olarak bu kısım. Bu kısım sizin katkı dereceniz. Yani ben daha yeni bağış yaptığım için katkı derecesi geliyor. Bu katkı derecesine buradaki beceri tüketiminin altındaki puan da harcanabiliyor. Öyle artırabiliyorsunuz. Ve benim 1200 becerim var. Ben buna bu ekstra altından öğreniyorum. Bir tane daha yapıyorum ve sınıra geldim. Bu katkı derecelerini ekstra liderlik kısmından savaşma gücünü daha iyi arttırabilirsiniz. Ekstra zırhtan daha arttırabilirsiniz. Ekstra güçten ve ekstra zekadan ve bedenden daha hızlı arttırabilirsiniz. Çünkü bunun becerisi 500, bununki 3000, 3000 daha çok savaşma gücü gelir. Benim katkı derecem az olduğu için ben bunları yapamıyorum şimdi. Bunları katkı dereceniz yüksekse bunları kolay bir şekilde arttırıp savaş gücü alabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.